Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ökkeş Öğretmen. Bugün L G S'ye doğru programında Türkiye Cumhuriyeti, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini ben ve Songül Öğretmen beraber işleyeceğiz. Songül Öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli öğretmenim. Hoş geldiniz sevgili öğrenciler.
Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz Mebusan Meclisi'nin toplanması ve Misak-ı Milli kararlarının kabulü konularıdır. Şimdi öğretmenimize dönelim. Öğretmenim, bizimle hangi, bugün hangi önemli konuları paylaşacaksınız?
Evet değerli öğrenciler, bugün sizlerle Mustafa Kemal Atatürk ve temsil heyetinin Ankara'ya gelişinden yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşuna kadar geçen zamanı birlikte değerlendireceğiz.
Evet. Değerli öğrenciler, Mustafa Kemal Atatürk ve temsil heyeti üyeleri yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya ulaştılar. Peki, temsil heyeti üyeleri ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk neden Ankara'ya geldiler? Milli mücadelenin merkezi olarak neden Ankara'yı seçtiler? Bu soruyu öğretmenimize yöneltelim. Buyurun öğretmenim.
Evet değerli öğrenciler, Ankara'nın merkez olarak tercih edilmesinde Ankara'nın işgal kuvvetleri tarafından işgal edilmemiş olması en önemli etkendi. Bir diğerlerini de isterseniz tablomuz üzerinden inceleyelim. Mebusan Meclisi'nin toplanacağı İstanbul'a yakın olması Ankara'nın merkezi olarak tercih edilmesinde önemli bir etken olmuştur. Bir diğer nedenimize geçelim. Batı Anadolu'daki mücadele alanına yakın olması, yine Batı Anadolu'da da işgal kuvvetleri olduğu için Batı Anadolu'ya yakın olması nedeniyle Ankara merkez olarak tercih edilmiştir. Bir diğer maddemiz ise demiryolun ağına sahip olması Ankara'nın merkez olarak tercih edilmesinde etken olmuştur.
Şimdi değerli öğrenciler, biz Amasya görüşmelerini ele aldığımızda burada kararlara baktığımızda Mebusan Meclisi'nin toplanması kararı olduğunu görmüştük. E, Mebusan Meclisi'nin toplanması için Anadolu'da seçimler yapıldı. Bu seçimlerin büyük bölümünü milli mücadele taraftarı milletvekilleri kazandı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de Erzurum milletvekili seçildi. Ancak hakkında tutuklama kararı olduğu için İstanbul'da son Osmanlı Mebusan Meclisi toplantısına katılamadı. Buraya katılacak olan milletvekili seçilen arkadaşlarından bazı talepleri oldu. Bakalım Gazi Mustafa Kemal Paşa hangi taleplerde bulundu ve bu taleplerin hangileri gerçekleşti öğretmenimizden dinleyelim.
Evet değerli öğrenciler, Mustafa Kemal Atatürk son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne katılacak olan temsilcilerden bazı taleplerde bulunmuştu. Bu taleplere birlikte bakalım. Onlardan mecliste Müdafaa-i Hukuk adıyla grup kurmalarını istedi. Ancak Felah-ı Vatan adında bir grup oluşturuldu. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün istediği olmadı. Kendisinin meclis başkanı seçilmesini istedi. Ancak yine meclis başkanlığına başka birisi getirildi. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün istediği talep yerine getirilmedi. Ama son olarak Misak-ı Milli'nin ilan edilmesini istemiş ve Misak-ı Milli kabul edilmiştir. Zaten en önemli maddemiz de Misak-ı Milli'nin kabul edilmesidir. Buraya da artı koyalım.
Mebusan Meclisi'nin genel olarak hatlarına baktığımızda en önemli maddesi Misak-ı Milli'dir ve Misak-ı Milli kabul edilmiştir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde diyoruz.
Evet. Misak-ı Milli kararlarının Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmesi başta İngilizler olmak üzere İtilaf devletlerini rahatsız etti. İngilizler Ali Rıza Paşa'ya baskı uyguladılar bu kararların kaldırılması için. Bunun üzerine Ali Rıza Paşa üç Mart bin dokuz yüz yirmide istifa etti. Bununla da yetinmeyen İtilaf devletleri on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal ettiklerini duyurdular. Bununla beraber bundan sonraki süreci sizden dinleyelim öğretmenim. Buyurun.
Evet sevgili öğrenciler, İstanbul'un işgali ve Anadolu'da büyük tepkiyle karşılandığını görmekteyiz. Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal İstanbul'un işgaline karşı aşağıdaki tedbirleri aldı diyoruz. Gelin birlikte tablomuzu inceleyelim. İstanbul ile haberleşme kesilmiştir. İşgalin Anadolu'ya yayılmasını engellemek için Geyve Ulukışla Demiryolu ağı tahrip edilmiştir. İstanbul'da tutuklanan Türk subaylarına karşılık Anadolu'daki bazı İtilaf Devleti subayları tutuklanmıştır.
Sevgili öğrenciler, İtilaf devletleri son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni basarak burada yer alan milletvekillerinin büyük bir bölümünü tutukladılar. Yine İstanbul'da bulunan bir bölüm aydın da tutuklandı İtilaf devletleri tarafından. Peki bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa hangi tedbirleri, hangi önlemleri aldı öğretmenim?
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün almış olduğu tedbirleri de inceleyelim. Kolordu komutanlıklarına ve valilere yolladığı telgraflarda Mustafa Kemal Paşa, temsil heyetinin Anadolu'daki tek, tek yetkili makam olduğunu belirtmiştir. Yeniden seçim yapılması gerektiğini belirtmiştir. Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip meclisin toplanacağını belirtmiştir ve dağıtılan Mebusan Meclisi'ndeki milletvekillerinin açılacak yeni meclise katılabileceklerini bildirmiştir diyoruz.
Bu gelişmeler doğrultusunda yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber temsil heyetinin görevleri sona erdi. Şimdi yeni kurulan Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerini öğretmenimizden dinleyelim.
Evet değerli öğrenciler, Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının amacına geldiğimizde vatanın bütünlüğünü korumak ve milletin bağımsızlığını sağlamak olmuştur. Büyük Millet Meclisi'nin genel özelliklerine baktığımızda Güçler Birliği ilkesi ve meclis hükümeti sistemini benimsemiştir. Aynı zamanda tam bağımsızlık ve ulusal egemenlik ilkesini benimseyen Büyük Millet Meclisi kurucu meclis özelliği de taşımaktadır diyebiliriz.
Sevgili öğrenciler, bugün son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması ve misak-ı milli kararlarını öğretmenimizle beraber işledik. Şimdi sorular kısmına geçelim. Önümüzde iki bin on sekiz L G S'de çıkmış bir soru var. Öğretmenimiz bu soruyu bizler için cevaplayacaklar.
Evet değerli öğrenciler, iki bin on sekiz yılında çıkmış olan L G S sorusuyla devam edelim. Bu bilgiye göre ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Evet, görmüş olduğunuz gibi yukarıda verilen metinden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Metnimizi birlikte okuyalım. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesiyle yeni seçilen milletvekillerinin yanı sıra son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden Anadolu'ya geçen milletvekillerinden oluşmaktaydı. Üyelerinin her biri ülkenin içinde bulunduğu eşi görülmemiş maddi ve manevi yokluklar karşısında milli mücadelenin başarıya ulaşması için canla başla çalışmışlardır. A seçeneğimizle başlayalım. A. Milli egemenliği esas almıştır. Evet değerli öğrenciler, metnimizi genel olarak tekrar bir inceleyelim. Milli egemenliği esas almış mıdır? Evet, ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesi ile yeni seçilen milletvekillerinin yanı sıra Osmanlı Mebusan Meclisi'nden de Anadolu'ya geçen milletvekillerinden oluşmaktaydı cümlesi bize millet egemenliğini esas aldığını göstermektedir. Bir diğer maddemizi yani seçeneğimize bakalım. B seçeneği de teslimiyetçi politikalar izlemiştir. Evet değerli öğrenciler, metnin geneline baktığımızda böyle bir ifadeyle karşılaşmadığımız gibi metnin içinde ne yer alıyor? Ülkenin içinde bulunduğu eşi görülmemiş maddi ve manevi yokluklar karşısında milli mücadele gerçekleştirilmiştir. Yani halk varıyla yoğuyla mücadele etmektedir. B seçeneğimize ulaşamıyoruz. A seçeneğimize ulaşmıştık biraz önce. C ve D seçeneklerimizi de inceleyelim. C temeli fedakarlık esasına dayanmıştır. Evet, görüldüğü gibi biraz önce de belirtmiş olduğumuz gibi üyelerinin her biri ülkenin içinde bulunduğu eşi görülmemiş maddi ve manevi yokluklar karşısında mücadele ediyorsa temeli feda, fedakarlığa dayanıyordur diyebiliriz. Burada da hemen işaretleyelim. D seçeneğinde ise demokratik yapıya sahiptir. Evet sevgili öğrenciler, millet iradesi kelimesi, ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi ifadesi bunların e, demokratik bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. D seçeneğine de ulaşabiliyoruz. Biraz önce de belirtmiş olduğumuz gibi doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? B seçeneği söylenemez.
Değerli öğrenciler, öğretmenimiz iki bin on sekiz L G S'de çıkmış Büyük Millet Meclisi ile ilgili bir soruyu bizler için cevapladılar. Bir soruyla daha devam edelim. Buyurun.
Evet değerli öğrenciler, bir diğer soruyla devam ediyoruz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı Kasım ayı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi örnek sorusuna bir bakalım. Evet, e, genel olarak baktığımızda bize yeni bir metin verilmiş sevgili öğrenciler ve üç tane öncül verilmiş.
Soru kökümüze bakalım. Anadolu Ajansı'nın bu ilk haberine göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Evet değerli öğrenciler, soru kökümüz bizden öncülerden hangisi e, vardır gibi bir e, anlam çıkıyor. Bakalım metnimizi okuyalım. Anadolu Ajansı'nın ilk haberi on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi. Devlet merkezimizin düşman işgali altına geçmesi üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin azim ve kararlılığı içinde yiğitçe harekete geçtiği şu sıralarda din ve vatan kardeşlerimizin en doğru haber ve bilgiler alabilmelerini sağlayabilmek için kurulan Anadolu Ajansı bugünden itibaren göreve başlıyor. Anadolu Ajansı'nın bu ilk haberine göre bir. Halkın işgallere karşı direniş gösterdiği, iki. Bağımsızlık mücadelesine katılımı artırmak istendiği, üç. Milli mücadelenin haklılığının artırılmaya çalışıldığı çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Evet, birinci öncülümüzle sorumuzu değerlendirmeye başlayalım. Halkın işgallere karşı direniş gösterdiği. Evet, metnimizde ne diyor? Devlet merkezimizin düşman işgal altına geçmesi üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin azim ve kararlılığı içinde yiğitçe harekete geçtiği. Yani halk yiğitçe harekete geçmiş sevgili öğrenciler. Buradaki metinden yola çıkarak birinci öncülümüze ulaşabiliyoruz. Bağımsızlık mücadelesine katılımın arttırılmak istendiği. Yine metnimize dönüyoruz. Metnimizde ne diyor? Anadolu Ajansı'nın kurulmaya çalışıldığı, doğru bilgi ve haberlerle halkın aydınlatılmak istendiği ve bu şekilde de bağımsızlık mücadelesine katılımın artırılmak istendiğini çıkartabiliyoruz. Üçüncü öncülümüzde ise milli mücadelenin haklılığının anlatılmaya çalışıldığı. Metnimizin geneline baktığımızda devlet merkezimizin düşman iş... Cümlemi tekrardan alıyorum sevgili öğrenciler. Devlet merkezimizin düşman işgali altına geçmesi üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin azim ve kararlılığı içinde görmüş olduğunuz gibi azim ve kararlılık var. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti haklılığını duyurmaya çalışıyor ve e, din ve vatan kardeşlerimizin en doğru haber, en doğru haber ve bilgilerle alabilmeleri için Anadolu Ajansı kuruluyor ve bugünden itibaren de göreve başlıyor diyor. Yani milli mücadelenin haklılığı kime anlatılmak isteniyor? Halka anlatılmak isteniyor. Ve burada üçüncü öncülümüze de ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız bir, iki ve üçün yer almış olduğu D seçeneğidir değerli öğrenciler.
Değerli öğrenciler, bugün son Osmanlı Mebusan Meclisi ve Misak-ı Milli kararları ile ilgili öğretmenimizden önemli bilgiler edindik. Ve bunlarla ilgili iki tane soru çözdük. Öğretmenim, kapatmadan önce programa eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet sevgili öğrenciler, bol bol ve sıkı sıkı çalışmanızı istiyorum. Başarının sırları yoktur. Başarı hazırlığın, sıkı çalışmanın ve hatalardan ders çıkarmanın bir sonucudur diyorum ve sizlere hoşça kalın diyorum.
Başarılarınızın daim olması dileğiyle bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.